Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz ki SCOOB gidiyor ve ben çok üzüldüm. Bugün SCOOB gidiyor maalesef. Biliyorsunuz ki belli bir süreye göre verilmişti Scooby-Doo. Biz de bugün elimizden yettiği kadar, video ne kadar süre bilemiyorum. Hem Scoob'un eşyalarını kullanacağız, hem Scoob'u kullanacağız. Bütün Scoob'un gereksinimlerini yapacağız. Belki bize hediye olarak kalır, çok bakımlarına yardımcı olduğumuz için fazla bilemiyorum. Ama umarım kalır, umarım gitmez. Çünkü o kadar tatlı bir çizgi film karakteri ki. Hani mesela şöyle içecek içiyor, şöyle yapıyor ya arkadaşlar. Ellerini böyle böyle. Çok tatlı oluyor her yaptığı şey. O yüzden ben Scoob'un gitmesini gerçekten hiç ama hiç istemiyorum. Anlatabildim mi? Olmadı. O yüzden ben tekrar girmeyi deneyeceğim. Arkadaşlar. Bana istek gönderebilirsiniz. Bu arada hep Discord'dan mesajlar geliyor. O yüzden çok bir sürü mesaj geliyor. Neden geliyor falan demeyin. Discord'dan hepsi. Arkadaşlar. Aa, Şevval de varmış. Biliyorsunuz ki Şevval'in de YouTube kanalı var. Şevval'in kanalına abone olmayı unutmayın. Tabii de benim de kanalıma abone olun arkadaşlar. Bugün şöyle bir şey düşünüyoruz Şevval. Şimdiden söyleyeyim. Instagram'da canlı yayın yapıp Roblox oynayabiliriz arkadaşlar. Nasıl desem, Roblox yani sesimiz duyulacak ama sadece bilmiyorum, onu halletmeye çalışacağız. Nereden yapsak görüntüsü hem gözüksün istiyoruz. Nono Live'den yapmak istiyoruz. Şevval indiremiyor. Yeri dolu. Bilmiyorum. Hadi başlayalım o zaman Scoob'da. Bu kadar bilgi vereyim o zaman size yani canlı yayınla ilgili. Ama olacağı kesin değil. Olursa ben size haber vereceğim zaten. Hemen Scoob'u çağırmak istiyorum. Bu arada arkadaşlar TikTok'a unicorn, her şey unicorn videosu TikTok'a yayınlamıştım. O yüzden isim böyle işte yani. Hemen fly yapmak istiyorum. Scoob'un biliyorsunuz ki eşyalarını kullanacağız. Ve Scoob'u kullanacağız. Ve Scoob'un bakımı hala gelmedi. O yüzden ben Scoob'la ilk başta meydana gidip hepsini yani biraz trade yapmak istiyorum Scoob'la. İsteği gelene kadar arkadaşlar. Çünkü Scoob'la eğlenceli şeyler yapmak istiyorum.
Bazıları scuba almış. Belki diğer, yani bazı kişiler almadı. Acaba hatırlamıyorlar mı günü bilmiyorum. Bakalım trade yapmaya gidelim Scuba listeye gelene kadar. Ben şeyler yapmak istiyorum. Burada bir şey var. Bu arada arkadaşlar tişört çıkarmamız için Robux'umuzun olması gerek. Robux'umuzun olması için Robux almam gerek. O yüzden Robux almayı düşünüyorum ama şimdi değil. O yüzden haberiniz olsun. 100 Robux'la grup açacağım ve orada tişört çıkaracağım. Evet, bir tane geldi. Toys. Bir tane şeyden vermek istiyorum. Reddetti. Niye reddetti bilmiyorum. Bakalım Frost alabileceğiz mi? Godly Morning'den istek geldi. Ben bir tane araba veriyorum. Bakalım ne verecek. Arabaya ben bunu kabul edemem ama. Dur şey vereyim. Çünkü araba onlardan daha iyi. Bu rare'miş. Bu common. Bisikletten de var. Bu da rare. Maalesef. 123 diye birisi geldi. Geri reddetti. Skabada diye birisi gönderdi. Geri reddetti. Arkadaşlar niye reddediyorsunuz? Gönderip gönderip niye reddediyorsunuz? Trade atın yazacağım. Trade atın diyecektim. Herkesin MSPP gönderdi. Bundan anlaşalım bak. Anlaşalım. Bir tane pet çıkan yumurta veriyor. Ne çıkacağı belli değil. Açacağım eğer kabul ederse. Biliyorsunuz gibi ip atıyorsun. Neredeyse ip oraya götürüyor sürükleyerek. Hadi kabul et. Ne kadar sayıyorum. 1 2 3. Hadi bir şey daha koyalım. 1. Dur kabul edelim. Ondan sonra sayayım. 1 2. Kaybediyorsun. Çabuk M S P P P P P. 3 4. Hayır, 5 6 7 8 9 ve 10. Çok üzgünüm kaçırdın. Çok üzgünüm M S P P P P P. Son bir kişiye daha trade göndermek istiyorum arkadaşlar. Umarım kabul eder. Hadi bakalım kabul etti. Şöyle bir.
Tamam koyma. Koyma bak, koyma. Tamam. Koyma. Tamam. Tamam. Ne versem? Toys bir tane de şu. Bakalım ne koyacak. Ya buna bunları koyarsa çok teşekkür edecektim ki reddettim. Bir tane daha trade gösterdim. Yolda kabul ederse eder. Decline dedi zaten. O zaman biz eve Scooby yatırmaya gidiyoruz. Çünkü bir tane görev geldi bile. Ondan sonra bir görev daha gelecek büyük ihtimal. Ama o görevi yapmadan da gelebilir. Ama ben direkt evime gitmeden önce başkasının evine gidip gitmek istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bizim alacağımız apartmana gitmek istiyorum ben. Hem biraz apartmanı tanıyalım. Hatta tur bile yaptıracağım apartman içinde size. Arkadaşlar. Uykusu gelmişti. Tamam, ev sahibine bir istek gönderelim. Aylin 25 kartal gelecek adı. Öyle hemen uyutmak istiyorum ben. Scuba burada göremiyorum önüme. Göremiyorum önüme. Scuba yatıramıyorum. Banyo görev geldi. Yine burada yapabileceğimiz bir görev. Efendim. Yatırdık sonunda. Ama bende o var bak. Göstereyim hemen. Bende bu var. Maalesef deadline dedim çünkü o bende vardı. Evet, Scooby'un banyosunu yaptırmaya götüreceğim arkadaşlar. Hemen. Evet, Scooby hemen pick up yapıyoruz. Kucağımıza alıyoruz arkadaşlar. Şimdi onu neredeyse banyo yapmaya götürüyoruz ama sıkıştık bakalım. Scoob'u tekrar çağıralım. Ha, tamam. Tamamdır. Şöyle burada banyo var ama niye burada? Ha, küçücük. <laughs> Çok tatlı. Hem küçük hem çok tatlı. Ben çok beğendim. Yeni evimizi nasıl tasarlayalım? Yani apartmanı nasıl tasarlayalım arkadaşlar? Partiye gitmek istiyorum. Hem partiye götürürüm ben onu. O yıkanana kadar ben bu şeyi biraz yani Aylin 25 Kartal'a trade atayım. Tamamdır. Hadi bakalım. Şimdi nereye gidiyoruz? Partiye gidelim ilk. Yok ya da diğer... Aa, teşekkür ederim. Aylin bana bumerang verdi. Ben de ona bir şey vermek istiyorum. Toys. Ben sana ne vereyim? Ne vereyim? Yemek vereyim. Bir tane pizza. Balon verdi şimdi. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Dur ben sana bir şey vereyim.
Ay çok şey verdin. Yeter. Oo. Neyse daha fazla şey vermedim. Ben ona bir de onu verdiği için şunu gönderiyorum. Sandviç gönderiyorum. Evet, hemen açıyorum tekrar bir şey gönderden. Ve içecek yerine doğru ve up doğru yolumu alıyorum. Abone. Burada ne yazıyor arkadaşlar? Abone ol. Abone olun siz de arkadaşlar. Beni çok sevinirsiniz. Bana çok büyük bir katkı bulunmuş olursunuz. Like atarsanız da videoları ne kadar beğendiğiniz anlamına gelir. Ve yorum yazarsanız da beni sevindirmiş ve önerilerinizi yazmış olursunuz arkadaşlar. Bu arada yollarda giderken bir yerlere mesela Scoob'un görevlerini yerine getirirken arada sırada trade atıyorum gördüğüm insanlara. Çünkü hediyeler de dağıtmak istiyorum. Hem de Scoob'un şeylerini yapmak istiyorum. Hemen dileme hemen trade gönderiyorum. Ben de burada Scoob'u hemen bir tane çay alıyorum. Stop, drop pet yapayım. Dur hemen. Şöyle şöyle yapıyorum. Scoob'cum al dur. Arkadaşlar geldik videomuzun sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.